Habertürk nokta com'dan merhabalar, ben Helin Genç. Hakem Kurulu iki bin yirmi dört ve iki bin yirmi beş yılları için memur maaşlarına yapılacak zam oranlarını belirledi. Biz de detayları Habertürk nokta com ekonomi yazarı Ahmet Kıvanç ile konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Helin, merhaba.
Merhabalar. Şimdi aslında bir süredir takip ediyorduk. Sendikaların talepleri vardı, ciddi talepler vardı ve sonuçta görüşmeler Hakem Kurulu'na kadar sürdü. Bugün de bir karar alındı. Bu karar ne? Tam olarak nasıl bir tabloyla karşı karşıyayız?
Evet Helin, e, Hakem Kurulu hükümetin son teklifi doğrultusunda karar verdi. Hükümetin son teklifi e, iki bin yirmi dördün ilk yarısında yüzde on beş, ikinci yarısında yüzde on, e, iki bin yirmi beş yılında ilk yarısında yüzde altı, ikinci yarıda yüzde beş şeklindeydi. Hakem Kurulu aynı yönde karar verdi. E, sendikaların beklentisi, e, yetkili sendika olarak Memur Sen'in beklentisi e, iki bin yirmi dört yılında toplam yüzde yetmişe ulaşacak şekilde üçer aylık dönemler halindeydi. Altışar aylık döneme vurduğumuzda da e, ilk yarıda yüzde kırk beş, ikinci yarıda yüzde yirmi beş oranında maaş zammı talep etmişti Memur Sen. E, ama tekrar ediyorum, Hakem Kurulu iki bin yirmi dört yılında yüzde on beş artı on oranında, iki bin yirmi beş yılında da yüzde altı artı beş oranında zam verdi. Enflasyon bu belirlenen toplu sözleşme oranlarını aşarsa aradaki fark bir sonraki altı ayın başında Ocak ve Temmuz aylarında maaşlara yansıtılacak.
Peki sendikaların talebi ne oldu aslında? Hani birçok talepleri vardı onların. Et,
Sendikaların talepleri, evet, çok sayıda talepleri vardı Helin. Sendikaların geneline ilişkin talepleri elli maddede uzlaşma sağlanmıştı. O uzlaşma sağlanan maddeler aynen Hakem Kurulu'ndan geçti. Onun dışında spesifik taleplerden örneğin e, dini bayramlarda dört bin sekiz yüz elli lira ikramiye vardı. E, kira yardım vardı. yedi bin altı yüz elli liralık kira yardım vardı.
En önemlisi belki de.
Evet. E, enflasyon farkı, e, enflasyon üzerine refah payı istemişlerdi ama e, biraz sonra daha geniş konuşacağız. E, iki bin yirmi dört yılının e, enflasyon tahminini de e, alamadılar memurlar. E, onun dışında işte e, seyyanın zammın e, emekli aylıklarının yansıtılması vardı. sekiz bin yetmiş yedi lira seyyanın zammın emekli aylıklarına yansıtılması vardı. Bir doğru başka talepler vardı. Bu taleplerle ilgili bir ilerleme sağlanamadı, bir gelişme olmadı. Yani sonuç olarak e, gelinen noktada e, memur maaş zamları hükümetin son verdiği teklif e, ve paralel şekilde karara bağlanmış oldu. Hakem Kurulu'nun daha önce iki bin on iki yılından bu yana verdiği yine iki toplu sözleşme kararı var.
O toplu sözleşme kararlarında da Hakem Kurulu hükümetin son teklifine paralel karar vermişti. Birisinde iki bin on ikinin ilk yarısına ilişkin kararda şöyle olmuştu. Hükümet yüzde üç nokta beş oranında zam teklif etmişti. Hakem Kurulu onu yarım puan artırmış, yüzde dört oranında vermişti. Yalnız o e, toplantılardaki o kararların alındığı tarihlerde belirlenen e, memur e, hükümetin vermiş olduğu teklifler o toplantının yapıldığı tarihte Merkez Bankası'nın öngördüğü enflasyon tahmininin paralel ya da onun üstünde olmuştu. Örneğin enflasyon tahmini yüzde altı iken e, verilen zam e, daha yüksek olmuştu. Yüzde sekiz zam e, olabilmişti e, o tarihte. E, şimdi ise e, hükümetin vermiş olduğu e, teklif Merkez Bankası'nın e, belirlemiş olduğu enflasyon tahmininin altında kaldı. Hatta bu toplantı sürecinde aslında Merkez Bankası'nın enflasyon tahmini de revize edildi yukarı doğru. Merkez Bankası ilk başta yüzde elli sekiz olarak e, açıklamıştı. E, iki bin yirmi üç yılı enflasyon tahminini e, <clears throat> yüzde elli sekiz olarak açıklamıştı. E, bunun daha e, yukarıda, yani yüzde altmış ikiye yakın bir seviyede çıkması bekleniyor iki bin yirmi üç yıl için.
Hı hı.
iki bin yirmi dört yılı için tahmin ise yine
Tam oraya gelmek istiyorum. Ee, bu tahmin, enflasyon tahminini de göz önünde bulundurduğumuz iki bin yirmi dört Ocak ayında ne bekliyor memurları?
evet e, Helin, şimdi e, önceki toplu sözleşmeden elde edilen bir kazanım vardı. E, bu toplu sözleşmede keza aynı kazanım e, sağlandı. E, o da şu, e, toplu sözleşme zammını aşarsa enflasyon, aşan tutar e, fark e, ödeniyor dedik. E, Merkez Bankası'nın enflasyon tahmini en son Para Politikası Kurulu tarafından yüzde altmış ikiye yakın e, olarak e, öngörüldü. yüzde altmış iki e, olduğunu varsayalım. iki bin yirmi üç yılı enflasyonunun yüzde altmış iki olduğunu çıkacağını varsayalım. Böyle bir durumda e, önce memurlara e, yüzde yirmi yedi nokta elli dokuz oranında bir enflasyon farkı verecek Ocak ayında. Bu yüzde yirmi yedi nokta elli dokuz enflasyon farkının üzerine yüzde on beş oranında toplu sözleşme zammı uygulanacak. Bu da toplamda yüzde kırk altı nokta yetmiş üç zam anlamına geliyor. Yani Merkez Bankası'nın enflasyon tahmini tutarsa, bu yılın enflasyonu yüzde altmış iki oranda gerçekleşirse, Ocak ayında memur maaşlarına yüzde kırk altı nokta yetmiş üç oranda zam yapılacak. Böyle bir durumda ne olacak? En düşük memur maaşı, aile yardımı dahil en düşük memur maaşı şu an yirmi iki bin on yedi lira. Bu otuz iki bin üç yüz altı lira olacak. Bekar bir memurun maaşı şu anda en düşük memur maaşı yirmi bin üç yüz yetmiş yedi lira. Bu da yirmi dokuz bin sekiz yüz doksan dokuz liraya e, yükselecek. Yine hemen hızlıca e, gideyim. Hep e, verdiğim geri kalan e, ilk başta saydığım dışındakilerin hepsi bekar memurlar için e, hesaplama yapılmış e, rakamlar. E, sekizin birindeki bir öğretmen maaşı yirmi üç bin üç yüz yetmiş sekiz liradan otuz dört bin üç yüz üç liraya. E, sekizin birindeki İmam Hatip e, maaşı yirmi üç bin yüz üç liradan otuz üç bin sekiz yüz doksan dokuz liraya. sekizin birindeki polis maaşı yirmi sekiz bin altı yüz yirmi liradan kırk bir bin dokuz yüz doksan dört liraya çıkacak. Mühendis maaşı keza çok tartışılan sekizin birindeki mühendis maaşı yirmi sekiz bin beş yüz yetmiş sekizden kırk bir bin dokuz yüz otuz iki liraya çıkacak. Mühendis maaşlarından ilave olarak bu oransal artışın yanında bir de tazminatlarından kaynaklı olarak bir artış yapılacak. Mühendisin e, görev e, yaptığı yere bağlı olarak bu e, artış işte dokuz yüz liraya kadar çıkabilecek. Şimdi bu e, emekli memur maaşları nasıl olacak e, dersem, e, emekli memur aylıkları da çalışan memurların maaşlarına paralel olarak yüzde kırk altı nokta yetmiş oranında artacak. Bu yüzde altmış ikilik enflasyon varsayımına göre. Bu durumda da e, en düşük memur emekli aylığı şu an dokuz bin sekiz yüz yetmiş altı lira, bu otuz yıl çalışan bir memur üzerinden hesaplanır. E, on dört bin dört yüz doksan bir liraya çıkacak. E, yirmi beş yıl çalışan, e, çalışarak emekli olan e, kişiler üzerinden yaptığım hesaplamaya göre birin dördündeki bir e, öğretmen, e, birin dördünden emekli olmuş olan bir öğretmen şu anda on dört bin yedi yüz doksan bir olan e, maaşı, emekli aylığı yirmi bir bin yedi yüz üç liraya çıkacak. E, Birin dördündeki başkomiser maaşı on dört bin yedi yüz doksan birden yirmi bir bin yedi yüz üç liraya. Birin dördündeki hemşire maaşı da keza aynı şekilde on dört bin yedi yüz doksan birden yirmi bir bin yedi yüz üç lira. Bunların hepsi aynı. Niye? Biliyorsun yeni çıkan kanun kapsamında bu yıl üç bin altı yüz ek göstergeye yükseltildiler. Polis, hemşire, öğretmen, din görevlileri, avukatlar, bunlar üç bin altı yüze yükseltildiler. Bunların hepsinin aylıkları aynı seviyeye yükselmiş oldu.
E peki, tabii tabii buyurun.
Mühendis aylığı farklı. Mühendis de birin dördündeki mühendis aylığı on dört bin sekiz yüz dokuz liradan yirmi bir bin yedi yüz otuz liraya yükselecek elin.
Hı hı. E, emekli demişken tabii e, aklımıza bir de kök aylık geliyor. E, Malumun en son zamlarda emeklilere yapılan kök aylıklarına zamdan dolayı e, yansımamıştı son zam oranı enflasyondaki, yani yedi binde olanlar yedi binde kalmıştı gibi bir durum ortaya çıkmıştı. Şimdi e, memurlara da bir seyyanen zam yapıldı. Akıllara da açıkçası bu soru geliyor. Seyyanen zam nasıl etkileyecek? Yine e, emeklilerde yaşanan kök aylık gibi bir durum ortaya çıkar mı?
Evet. Ee, Helin, sekiz bin yetmiş yedi liralık seyyanen zam memurların maaşlarının ana unsurları arasına girdi. Bu emekli aylıklarına yansıtılmıyor. Bu emekli ikramiyelerine de yansıtılmıyor ama maaşlarına yansıyor. Maaşların ana unsurları arasına girdi. Dolayısıyla yüzde kırk altı nokta yetmiş üçlük bir zam oranı söz konusu olursa bu e, sekiz bin yetmiş yedi lira seyyanen zam dahil o ele geçen, şu an ele geçmekte olan maaşlara yapılacak. Tamamı yüzde kırk altı nokta yetmiş üç oranında artacak. Şöyle bir yanlış kanı var. Bu seyyanen zam işte e, ayrı tutuldu, sabit kalacak ya da işte bir daha verilmeyecek, bir seferlik verildi falan gibi yanlış kanılar var. Hayır, yok. O e, göstergeye bağlandı. E, yanlış hatırlamıyorsam on üç bin dokuz yüz altmış beş gösterge karşılığı e, ilave ödeme adı altında maaş e, bordrosuna girdi. Tüm memurların maaş bordrosuna girdi. O tutar her yıl memur maaş katsayısındaki artış oranında e, artmaya devam edecek. Ama emekli aylıklarına yansımayacak.
Yani
Şimdi e, emekli demişken e, Helin, S S K ve Bağkur emekli aylıkları yedi bin beş yüz lira dedim de onlar yedi bin beş yüz lira aslında daha çok S S K ve Bağkur emeklilerini ilgilendiriyor. E, şimdi bu memur maaşlarını ve emekli memur aylıklarını konuşurken onlar da e, konuşmamak olmuyor. Neden? Çünkü S S K ve Bağkur emekli aylıkları herhangi bir kanun değişikliği yapılmazsa, mevcut uygulama aynen kalırsa e, iki bin yirmi beş yirmi dört yılının Ocak ayında sadece otuz beş nokta yirmi beş oranında artacak. Yani bir tarafta yüzde kırk altı nokta yetmiş üçlük bir zam söz konusu olacak. Bir tarafta S S K Bağkur emeklisine ise sadece otuz beş nokta yirmi beş oranında fark olacak. Yani on bir buçuk puanlık bir fark söz konusu olacak.
en düşük maaş alanlar da o kesim yine.
Ee, evet, şimdi en düşük maaş alanlarda o, o kesimde. Bunların içerisinde örneğin işte şu an e, iki bin sekiz öncesinde emekli olan S S K'lılar yedi bin altı yüz on altı lira. Yani yedi bin beş yüzün hemen üzerinde alıyorlar. yedi bin altı yüz on altı. Onlar böyle bir artışla on bin üç yüz bir lira çıkacak. Ama şimdi e, Geri kalan kesim var. iki bin sekiz sonrası özellikle emekli olan S S K var, Bağkurlular var. Bunların emekli aylıkları, kök aylıkları çok düşük. Yani şu anki işte iki bin sekiz yüz lira olan bile kök aylık var, öyle söyleyeyim. Ama bunlar, şunu da göz ardı etmemek lazım. Bunlar üç bin altı yüz günde çok az primle e, emekli olan, kısmi e, emeklilik dediğimiz bu hakla emekli olan kişiler var bunların içerisinde. Ama e, uzun süre çalışıp, e, otuz yıl çalışıp ama işte primi düşük olduğu için bu düşük grupta yer alan kişiler de var. E, dolayısıyla bunların emekli aylığının artırılması konusunda ilave bir e, zam konusunda bir çalışma yürütülüyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan talimat verdiğini açıkladı. E, Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı ile Hazine ve Maliye Bakanlığı bu konuda çalışma yürütüyor. E, bu çalışma e, hemen Ekim ayında meclis açılır açılmaz meclise sunacakmış gibi bir hava yaratılıyor. Ben öyle beklemiyorum açıkçası. Çok büyük olasılıkla bu ilerleyen ayda, yılın sonuna doğru gündeme gelecektir meclise ve yürürlüğü de Ocak ayında olacağını tahmin ediyorum. Çünkü Ocak ayında önce bir artış yapılması politik olarak ekonomi yönetiminin çok kabul edeceği bir şey olmaz. Ocak ayında yaparsa o az önce verdiğim on bir buçuk puanlık fark var ya, o puanı aşı kapattık ya da azalttık, o farkı azalttık denilebilir. Dolayısıyla Ocak ayına denk getirecek şekilde bir emekli aylıklarında iyileştirme, ilave artış bekliyorum açıkçası.
Peki, çok teşekkür ediyorum katkıların için. Böyle geniş perspektifte sunmuş olduk izleyen.
Ben teşekkür ediyorum Helin.
Ee, şimdilik bu yüzden bu kadar. Tüm gelişmeleri takip edip Ahmet Kıvanç ile değerlendirmeye devam edeceğiz. Hoşça kalın.